Adam sana üç katlı villa veriyor. Birinde otur, ikisini kiraya ver. Lan daha ne yapsın? Ha? Ne yapsın lan daha?
Ama benim içim yanıyor hakim bey.
Benim de içim yanıyor.
Kabaydı, bencildi ama kocamdı. Kocamsız dünya malını ben neyleyeyim? Benim dünyada gözüm yok ki malında olsun. İsterse Bodrum'daki yazlığı versin.
Tamam ulan, Bodrum'daki yazlığı da veriyorum. Yeter ki düş yakamdan.
Öyle deme Şemsoş. Birkaç güzel hatıramız var. Hiç değilse onları zedeleme. Gençliğimi yedin, ömrümü çürüttün ama bırak hatıralarımız güzel kalsın.
Gene saldırıya geçti Şemsoş. Bakalım bu sefer ne götürecek?
Beni saran o kollar şimdi kimleri saracak? Benim binip gezdiğim o Mercedes'te şimdi kimler gezecek?
Bu sefer ben de anladım moruk. Mercedes'i istiyor.
Veriyorum lan. Mercedes'i de veriyorum. Donumu iste, donumu da vereceğim.
Donunu artık anan yıkayacak Şemsoş. Sen donunu anana ver.
Şemsoş ananı da bana ver. Ya, ay.
Şemsoş'un anası da gitti.